Genel olarak toplumsal olarak da tatlı türü şeyleri çok severiz. Bu da bizim için bir fırsat oluyor. Ancak artık iki öğün beslenme ve bizim de kültürümüzde evet misafiri iyi ağırlamak var ve özellikle de Ramazan Bayramı'nın da diğer adını Şeker Bayramı demişiz. Çocuklar zaten şeker... Başakşehir Çamsakır Hastanesi'nde de yeni görevime başladım. İki öğün beslenmeden çıkıp daha böyle istediğimiz, sevdiğimiz yiyecekleri yiyebilmenin özgürlüğünü yaşamak istiyoruz. O yüzden de özellikle de bayramın ilk günleri bu anlamda bizim için çok sıkıntılı oluyor. O yüzden bizim önerimiz öncelikle az ve sık beslenmelerinden yana olmaları. Bu eğer fazla miktarda tüketim sağlandığında mide, bağırsak, sindirim sorunlarıyla karşı karşıya kalabilirler. Bunlar da onların hastalanmasına sebep olabilirler. Yine Ramazan ayından dolayı yeterli su tüketimi olmadığından önceliğimiz artık dengeli beslenmeye geçiş olacak ve bol su tüketimine özen gösterip fiziksel aktivitenin de artırılmasını biz tavsiye ediyoruz. Evet, şimdi diyeceklerdir, bayramdayız, misafirimiz gelecek, bir sürü hazırlık yaptık, ne yapacağız, ne edeceğiz? Mümkün mertebe hazırlıklarımızda eğer tatlı türü bir şeyler biz yemek zorundaysak ya da yapmak zorundaysak tercihimiz şerbetli tatlılar yerine sütlü tatlılardan yana olması ve porsiyon kontrolü bu anlamda önemli. Ana yemek de olsa, tatlı türü de olsa muhakkak ki porsiyonları kontrol altına almak zorundayız. Maalesef ki biz tek tip beslenmeden yana değiliz. Biz besin öğeleri olarak gruplandırdığımız et grubu, süt grubu, ekmek grubu, meyve ve sebze grubunu her öğünde dengeli olarak alınmasından yanayız. O yüzden sadece tek bir öğünde sevdiğimiz bir gıdaya yönelmeyi çok doğru bulmuyoruz. Şeker bayramı, Ramazan bayramı yiyeceğimiz şeyler tatlı, hamur işi tarzı şeyler olacağı için bu bizim kan şekerimizde sıkıntılara, yine bahsettiğimiz sindirim problemlerine, yine kan şekerindeki sıkıntılarla birlikte Başka hastalıkların da tetiklenmesine yol açabilir. Zaten bizim kötü beslendiğimiz malum. Türkiye olarak Avrupa'da en obez ülke durumundayız. Zaten bizim ülkece kötü beslendiğimiz malum. Şu an obezitede Avrupa'da birinci sıradayız maalesef ki. Ve obeziteye bağlı olarak da gelişen kalp hastalığı, tansiyon, işte aklımıza gelebilecek her türlü kronik hastalıklarda da zirveleri oynuyoruz. Kadınlarda %35-40 oranında, erkeklerde 25 civarında obezite söz konusu. Bunun için de sağlıklı beslenme hem kronik hastalıkların önlenmesinde hem çocukluk çağı diyabeti, yetişkinlik sorunları ve obezite ve obezitenin bağlı olduğu bütün hastalıkların önlenmesinde bizim için önemli. Sonuçta bu tarz hastalıklar hastanenin yükünü, sağlık sisteminin yükünü, yani kendimizin de maddi olarak, manevi olarak da yıpranmasına sebep oluyor. O yüzden biz sağlıklı beslenmeyi her alanda ve her zaman olmasından taraftarız. İşçiysek de, sağlık personeliysek de, ev hanımıysak da veya özellikle de çocukların beslenmesinde şu an ciddi bir çocukluk çağı obezitesi söz konusu ve bayram demek çocukların şeker topladığı ve bu şekerleri çifter çifter yediği bir dönem ve maalesef ki hareketsizlikleri de söz konusu, çevresel olarak fiziksel aktivite yapabilecekleri güvenilir bir alanları yok. Mümkün mertebe hayır demeyi bilmemiz lazım. Ancak şeker hastalarına biz az ve sık beslenmeleri, ara öğün yapmalarını öneriyoruz ve şekerini yükseltebilecek glisemik indeksi yüksek olan gıdalardan uzak kalmaları. Bunun içinde işte başta şekerli gıdalar geliyor. Beyaz ekmek, patates, pirinç gibi şekeri yükseltebilecek ürünler geliyor. O yüzden şeker hastalarının önemli bir sağlık problemleri olduğunu da göze alarak onları bilinçli davranmaya davet ediyoruz. Mümkün mertebe ısrar etmemeye çalışalım. Yani bizim en büyük sıkıntımız ısrar, özellikle de misafirliklerde. Hayır demeyi bilmemiz lazım. Zararlı olduğunu biliyoruz ancak hayır demeyi bilmiyoruz.